Kurban olayım sana, ne oldu?
Hadi.
Sakin ol. Sakin ol.
Hayır, haklı.
Vallahi billahi ya.
Haklı.
Bu ne kadar, bu ne kadar kısmet, bu ne bir şey ya.
Sakin ol.
Ekmek bulamayan ekmeği beğenmiyorlar ya.
Sakin ol. Hüseyin abi.
Ekmeği niye beğenmiyorlar ya? Adam gecekonduda yaşıyor ya. Allah rızasına ya.
Huzurlu yaşıyor hem de.
Evet.
Asgari ücret alıyor ya. Bunların azarına gel.
Bir iddiada... Memleket nere, Urfa mı? Trabzon.
Aa, adam...
Memleket nere, Urfa mı? Trabzon. Bir iddiada... Memleket nere, Urfa mı? Trabzon.
Ben düşenlere bak. Düşenlere gülmeyin. Günah bu arada. Ben gerçekten ne zaman düşenlere gülsem hep düşüyorum. Yüksek ihtimal bugün ya da yarın yine düşeceğim. Teleport olan dayı yok, onlar efsane.
Üzerinde gezmek sözü hangisini ifade etmek için A.
Ne dedin dayım ben?
Cesaret, B. Gurur, C. Şaşkınlık, D. Mutluluk.
Bir daha alabilir miydim acaba soruyu?
Efendim?
Zamanım yeterli mi daha?
Son 5 saniyeniz var.
15 saniye
5 saniyeniz var. Bitiyor süre. Çabuk söyleyin.
Cevap veriyorum.
<laughs>
Evet. Evet.
85'ten bize ulaşabiliyorsunuz diyorum.
Heyecan abi.
Hakan. Tamam. Hayır yok. İki dakika diyorum. Ha. Değerli izleyiciler, 5 dakika kısa bir ara vereceğim. Acil sesim geldi çünkü koşarak gitmem gerekiyor. 2 dakika bana ara, ne olur ne olur ne olur, özür
İşte televizyonlarda aradığımız samimiyet. Flash TV diye bok atarsınız ama aradığımız samimiyet bu. Yayıncılık gibi.
diliyorum sizden, çok pardon.
Hey sexy lady.
Arif Bey.
Efendim?
Kıskanç mısınız?
Kıskanç mısın? Kıskanç mısın Arif amca? Kıskanç, kıskanç.
Sütlaç demek ne demek?
Sütlaç değil.
Anlayamadım. Kusura bakmayacaksın.
Ay yerim seni ya.
Hani böyle kıskanırlar ya.
Yeah.
Nasılsın?
İyi, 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 iyi. İyi misin?
İyiyim. Sen?
Yeah. Oh. Hey, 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 hey.
İngilizce bilmeyen ben.
Son mesajı var.
Hadi bir saat oldu. İki maç verdiniz. He. Lütfen maç verin. Az sonra da reklama girip sigara molası vereceksiniz diyor.
Yok yok. Ben sigarayı bıraktım kardeşim. Hiç merak etme.
Uykum kaçtı.
Ama eğer sen diyorsan ki mola vermeyin burada da içeriz senin için sigara değil mi Fikret Engin?
Yok ben sigarayı bıraktım.
Sen de mi bıraktın?
Tabii. Evde bıraktım. <laughs> Evde bıraktım.
Evet. İstanbul Büyükşehir. Ya bir
Hemen belirtelim, Beşiktaş 2-0 önde. Beşiktaş'ın golünü Adem Dursun kaydetti. Aslında Adem Dursun kendi kalesine attı sevgili Can.
Evet, Adem Dursun kendi kalesine attığı golle Beşiktaş'ı 2-0 öne
geçirdi. 6-8 Nisan tarihleri arasında İzmir'de düzenlenecek Bayanlar Türkiye Kupası 8 final organizasyonu ilk turunda Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş. Türkiye Kupası kuralları çekildi. Olimpiyatlarda 5 kez altın madalya sahibi olan Ian Thorpe, pazar günü Melbourne'de bir Fransız gazetesine yaptığı doping suçlamasından temiz çıkacağını iddia etti.
Kapatıyoruz programı.
Tabii ki Fenerbahçe bir mağlubiyet alınca yıllardır bu anı bekleyen Osman Tanburacı'nın hani bayağı bir bekledi.
Allah'ım ya.
Yıllardır bekliyor bu anı çünkü yıllardır bekleyince Hani,
Son cümle dedim. çanak tutacak bir cümle söylerseniz.
Maç bitti mi?
Cevap gelecek.
işte bu Hani böyle lollipop alınmış çocuk gibi sevinçten sevince uçmasını ben gayet normal karşılıyorum. Çünkü ben de Fenerbahçe karşısında bunca zaman boynum eğik dolaşsam 40 yılda bir maç alınca böyle bir neşe,
2-2.
Centilmen
şarkı sözleri falan yapardım.
Kardeşimdir.
Ama ben dinledim.
Lollipop ikram etti ama Galatasaray'da en az sizin kadar centilmendir. Tutarım onu, yalarsın lollipopu.
Yani konu...
Gitti, olmadı olmadı gitti. Yandık kül oldu bitti.
Tabii herkes yanlış anladı.
Direkt orospu çocuğu dedi.
Kötü niyetle söylemedi. Dedi ki az önce konuştuk. Ben dedi milletin masasında meze olmasın istemediğim için dedim. Bu kelime kullandım.
Sen zaten iyice sıçtın.
Bu hiç doğru bir şey.
Biraz daha mantıklı davransaydın. Bir işin olsaydı bir başlasın. Bak ne güzel söylüyor annesi yani de bir bakalım bir çalışsın diyor.
Şöyle bir şey biz
Dede uyuyor galiba.
görüştükten sonra vardı yine oluru.
Hasan amca gidiyor. Yavaş yavaş konuşalım Hasan amca. Uyandırmayın. Ah canım kıyamam ben. Ay içi çekildi kıyamam. Bak uyandırdınız. Şşş. Yat yat daha gelmedik yat yat.
<laughs> Ya yerim çok tatlı ya.
Ebru Gündeş'in başına gelen Neredeyse aynı noktada gerçekleşmiş.
Özellikle bir tane sizinle çok konuşmak istiyordu.
Merhaba, konuşalım hemen.
Merhaba.
Siz misiniz konuşmak isteyen?
Evet.
Ne konuşacaksınız benimle?
Yani bir şey, özel bir şey değil yani.
Konuşalım.
Konuşmak istedim sadece.
Bizim oralarda böyle konuşmak isteyenler laf açmak için önce bir merhaba derler.
<laughs> Merhaba.
Sonra bir es olur, küçük bir es. Sonra bir nasılsın derler. Yine küçük iyiyim der öbürü. Sonra ne var ne yok derler. O da iyi işte der. Sonra S, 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 S yani susma susma. Daha daha ne var ne yok diye devam eder. Evet, böylece konuşmuş olduk. Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz İyiyim.
Daha daha nasılsınız? Tamam, bu kadar.
Peki sende sapıklık var mı?
Ya tövbe yarabbim ya.
Ya hayır efendim, yakışıklı var, yakışıklıyım. Gözlerim mavi.
Bu tartışılacak gibi görünüyor. Gün, belki de bu haftanın önemli gündem maddelerinden biri olacak. Hükümete
Kovulmadan 5 dakika önce. Şş.
Belki de bu haftanın önemli gündem maddelerinden biri olacak. Hükümete
Ya bayılıyorum şöyle yaşa. Ben bu tip şeylerin belirli dozajda televizyonlarda olması lazım.